Değdi. Ne kem gözlü adamsın diye. Gelenlere hırsız girdi diye haber yapmayın sakın. Millet endişelenir. Hoş iyi olur. Reklam olur.
Nerede İlhan abi?
Vallahi reklam olur.
İlhan abi nerede?
Kahvaltıyı nerede ısmarladın?
Param yok.
Bir numara var ya.
Vallahi.
Dur konuşmayın.
Ya param yok, inan bana ya.
Denizde kum, sende para var.
Ya denizde kum işte.
Sana da mı dert?
Ee, hırsız girmiş arka taraftan. Ee, kaldırım taşıyla camı kırmış. Ya para aramış. E, kargodan şu an eksiğimiz var mı yok mu tespitini yap- yapacağız birazdan. Sayım yapacağız. Az önce olay yeri inceleme e, ekibi çıktı. Sağ olsun arkadaşlar bizden erken gelmişler. Nöbet tutmuşlar. E, para olarak kasada demir paraları, bir miktarda kağıt para varmış. Onları almışlar. Personelin özel şahsi eşyalarını e, almışlar. Parfümdü vesaire. İşte, tabii tabii yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika falan bir misafir etmişiz arkadaşlar.
Epey de durmuş sanırım. İçeride bir yirmi beş rahat rahat.
Şu an tespitimizi tam olarak bitiremedik. Ee, ama e, Nakit olarak ya üç yüz T L falan fazla şeyimiz yok efendim. Bizim nakitimiz bulunmaz. Akşamdan havale yaptığımız için çok burada para bulunmaz burada. Öyle.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.